Nankör, nankör.
Nereye? Baba nereye yine? Baba!
Sen var ya anneni hiç anlamadın hiç.
Anlamadım tabii, tanımıyorum.
Hepinizi seviyordum. Seni bile herhalde o.
Ne sevmesi be? Ne sevmesi? Ben 9 yaşındaydım, terk etti gitti. 9 yaşındaydım, senle uğraştım ben. Sen içip içip geldiğinde kapının önünde donma diye bacaklarından ben çektim seni içeri. Yalan mı? Rahmet'i ben büyüttüm. Kiraz'ın veli toplantılarına ben gittim. Fikret'in altını ben değiştirdim. İsmet'in saçındaki bitleri ben ayıkladım ben. Annem değil ben. Sen bunları göremeyecek kadar sarhoşsun hep.
Filiz yeter. Yeter. Yeter, yeter!